Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nde hapiste yabancı tematik alan sorumlusu olarak çalışıyorum. İsmim Ahmet Kavruk. Hapishanelerin güncel durumu ve yaşanan sorunlara kısaca değinecek olursam bunların en başında kapasite artışı ve kalabalıklaşma sorunundan bahsedebilirim. İkinci olarak da hapishanelerin iç yapısına bağlı olarak yaşanan sorunlar söz konusu. Öncelikle hapishanelerde e, son infaz düzenlemesinden sonra iki bin yirmi üç yılının Temmuz ve Ağustos aylarında e, hapishane kapasitesi üç yüz altmış binin üzerindeyken şu anda e, iki yüz doksan binli sayılara gerilemiş olsa da Türkiye'deki birçok hapishanede e, belki totalde baktığımızda güncel sayı kapasitenin altında gözüküyor olabilir ama hapishaneler üzerinde baktığımızda özellikle büyük şehirlerdeki hapishanelerde hala daha kapasite artışı ve e, kapasiteye bağlı sorunlar yaşanmaya devam ediyor. İkinci olarak bahsettiğim hapishanelerin iç yapısıyla ilişkili olan sorunlarsa özellikle S ve Y tipleri dediğimiz bunlarla bağlantılı olarak yeni yapılan yüksek güvenlikli hapishanelerde tamamıyla mahpusların tecrit koşulları altında yaşadığını ifade edebilirim. Yeni tip hapishanelerde mahpuslar daha önceki hapishane tiplerine göre daha dar alanlarda, ağır müebbet koşullarında yaşamak zorunda kalıyorlar. Güncel olarak aldığımız e, hak ihlali başvuruları arasında sağlığa erişim sorunu e, ciddi bir yerde duruyor. Sağlığa erişim söz konusu olduğunda e, mahpusların hastaneye sevkinde yaşadıkları ringle ilişkili bu sorunlar, buna bağlı olarak özellikle e, hapishaneden çıkış e, durumlarında infaz koruma memurlarının, jandarmanın, zaman zaman gittikleri hastanelerdeki e, doktorların ve sağlık memurlarının onlara yönelik olarak olumsuz tutum ve davranışları sağlığa erişimde ciddi problemler e, doğuruyor mahpuslar için. Özellikle uzun mahpusluk sonunda otuz yıl müebbet alan mahpusların e, medyada bırakıldıklarına dair haberler görüyoruz ama bir yanıyla da e, otuz yılın sonunda hapishanelerde kurullara mahpuslar çıkıyor ve bu kurullarda mahpusların infazlarının keyfi ve temellendirilmeyen gerekçelerle infazlarının ertelendiğine dair başvurular alıyoruz ve bunlara dair e, Adalet Bakanlığı'na, e, Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğü'ne, il ve ilçe cezaevleri izleme kurullarına ve e, ayrıca İl İnsan Hakları Kurullarına, valiliklere bağlı olan İl İnsan Hakları Kurullarına e, başvurular yapıyoruz ve infaz yakmalarının önüne geçilmesine yönelik çalışmalar yürütüyoruz.